Ben ilk baş.
Önce detayını alalım.
Evet. Evet. Hazırsak buyurun.
İyi akşamlar Burcu Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar Okan. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok sağ olun.
Sizler nasılsınız hepiniz? <laughs> Evet, Doğu'yu geçen sene beraber bir iş yapmıştık işte Maske Kimsin Sen diye.
Doğu Demirkol ve Kuruçeşme'deyiz. Neler söylemek istiyorsunuz? Hı hı.
Ondan sonra o zamandan beri diyorum ki hani geleceğim geleceğim seni izlemeye geleceğim, gelmek istiyorum. Bugüne kısmetmiş. Neredeyse aradan 6-7 ay geçti. Anca işte dizi bitti. Ufak tefek tatiller falan. Şimdi de izlemeye geldim. Benim için de iyi oldu. Çok güzel bir yerdeyiz çünkü.
Size geçmiş olsun diyelim. Koronayı atlattınız daha yeni. Nasıl geçti süreç?
Evet, çok sağ ol. Ya ben böyle ağır geçeceğini hiç tahmin etmiyordum. Hafif atlatırım diyordum. Hatta kendimi özel <laughs> zannediyordum. Çünkü çevremde gerçekten çok yakınlarım işte korona oldu. Ben diyorum ki Covid olmuyorum hani kesin genetikle alakalı bir şeyler var falan, böyle bir sürü yazı okuyorsun. Sonra tabii ki de yeğenim beni korona etti. Çünkü onunla çok vakit geçirdim. Ablamlar koronaydı. O geldi bana. Muhtemelen öyle 3-4 gün bir arada çok fazla vakit geçirince, aynı evin içinde olunca ben de Covid oldum. Çok ağır geçti yani. Hala ağrı kesici yanımda dolaşıyorum. Başımın ağrısı ve sırtımın ağrısı hiç geçmiyor.
Peki geçmiş olsun diye.
Zormuş yani. Covid olan herkese geçmiş olsun diyorum.
Peki geçmiş olsun diyelim. Onun dışında yaz nasıl geçiyor?
Çok sağ ol. Yaz güzel geçiyor. Öyle ufak tefek tatiller yaptık. Senle de biliyorsun karşılaştık bir kere. Sonra 10 yani Eylül'ün ortasında işte film çekimi var. O zamana kadar ufak ufak tatiller yapacağım. Belki önümüzdeki hafta bir İtalya'ya giderim. Öyle bir isteğim var. Bakalım.
Gezmeye mi böyle, nasıl, iş mi gezi mi? Tatil tamamen.
Yo, gezmeye gezmeye tatil ya.
Hı hı.
Yani bu hakikaten 3-4 ay ben kesin tatil yapacağım. Bir kafamı dinlendireyim istemiştim.
Yazı tam anlamıyla tadını çıkaran Burcu Özberk galiba en çok.
<laughs> Evet, tadını çıkardım diyebiliriz ama İstanbul'da da çok vakit geçirdim.
<laughs>
Yani tatil de yaptım öyle 4-5 gün gittim geldim gittim geldim.
Peki film demişken yeni proje Murat Boz'la beraber oynayacağınız proje nasıl bir proje olacak onu dinleyelim biraz sizden.
Yani nasıl bir proje olacağı hakkında şimdi tabii çok fazla bilgi veremem.
Hı hı.
Yani hani bizim de yasaklı olduğumuz şeyler var.
Hı hı.
Hani söylememiz gereken ama eğlenceli ve okuduğum zaman heyecanlandıran bir iş oldu. Murat da hem yani çok sevilen biri. Ben de önceden tanıyordum. Çok iyi bir insan. Bence çok da tatlı oynuyor, yani doğal bir yerden oynuyor. Onunla da çalışacağım için heyecanlıyım. Bekliyorum bakalım.
Peki bunun dışında yaz için, sezon için başka bir dizi veya proje var mıdır?
Yok, daha hiçbir şeyle anlaşmadım. Hiçbir anlaşma yapmadık. İşte görüşmeler, menajerim görüşüyor.
Hı hı.
İş okuyoruz. Bakalım en güzeli en iyisi olsun. En hayırlısı.
Peki dizi sinema tercihi olsa böyle hangisi sizin için daha çok içinize sinen olur?
İkisi çok farklı. Yani hani tiyatro, dizi, sinema, dijital bütün platformlar birbirinden farklı.
Hı hı.
Hepsinin avantajları ve dezavantajları var. Hangisi daha çok heyecanlandırır dersen tabii ki de sinema bir oyuncu daha çok heyecanlandırır. Çünkü önü sonu belli.
Hı hı.
Bir yani hani tiyatro gibi biraz daha düşününce elinde bir metin oluyor. Ne yapacağını biliyorsun. Karakterin nereye gideceğini biliyorsun. Hazırlanma sürecin de daha uzun oluyor. Çalışma şartları yani saatleri daha kısa oluyor. Tabii ki De hani öyle bir şey olsa ama yani. <laughs>
Peki şunu da sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bir AVM'de minik dostumuzla ilgili bir sıkıntı olmuştu ama ondan sonra bir nasıl oldu bu süreç?
Evet.
Bir şey oldu mu?
Yani Çangu'yu alınmadığı hiçbir mekana gitmiyorum. Hiçbir otelde kalmıyorum.
Hı hı.
Hiçbir yerde yemek yemiyorum. Gezmiyorum. Çünkü özellikle açık mekansa, yani hani açık mekanda bence bir şey denmemesi lazım. Tabii ki de kapalı mekanda ve hani orada yemek pişiriliyorsa oraya ben de sokmam. Hani onun bilincindeyiz.
Hı hı.
Ama şimdi açık mekanda her yer bomboşken böyle bir tepkiyle karşılaşınca tabii bayağı ya, üzüldüm. O yüzden hani dostuma göre yaşıyorum yani arkadaşıma göre yaşıyorum. Benim çünkü hem arkadaşım hem yavrum oluyor yani hani köpek sahipleri, kedi sahipleri bilirler ne demek istediğimi.
Hı hı.
Benim hem kedim hem köpeğim hem de papağanım var.
Maşallah.
<laughs> Evet.
<laughs>
O yüzden onlara göre hayatını şekillendiriyorsun.
Kedi köpek papağan evde anlaşabiliyorlar mı peki? Kedi köpek genelde.
Hiç kimse kimseyle anlaşamıyor.
<laughs> Hepsinde ayrı alanım var.
Ben aşırı komik bir şey diyeceğim. Çangu köpeğim kedilerin mamasını yiyor. Papağan <laughs> köpeğin mamasını yiyor. Kediler aç kalıyor. <laughs> Evde çok garip bir <laughs> Sonra böyle şey, kedilerin mamasını ayırdım.
Kısır bir döngü var evde.
Papağanı işte sadece yanımda gezdiriyorum <laughs> falan. Çangu'nun giderken yemeğini veriyorum. Biraz da bir komik oldu yani.
O dengeyi korumak biraz zor oluyor.
<laughs> Evet. Bir Nis var. Küçük yani yavru kedi, en küçük kedim.
Hı hı.
O zaten Çangu'dan bıktı artık yani. Ne olur git diyor.
Öyle.
Yatıyor. O onu ısırıyor falan, bırak beni diye.
Rahat bırakmıyor.
Evet. Öyle tatlı yani onlarla beraber yaşamak.
Peki teşekkür ederim size de. İyi seyirler dilerim şimdiden.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, size de iyi seyirler. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür
Omzumda kanatlarım, göklerde ip atlarım.
Geçen ay Makedonya'da nikah kıyan, ardından Çeşme'de düğün yapan ünlü oyuncu Ebru Şahin'le basketbolcu Cedi Osman'ın balayı tatili sürüyor. Çift bir süre Çeşme'de kaldıktan sonra önce Seyşeller, ardından da İtalya'ya gitti.
Düğün o da felekten şöyle o. Sonra tatile gideceğiz.
Yurt dışı turunun ardından evlerinin olduğu Çeşme'ye geri dönen Ebru Şahin'le Cedi Osman bir plajda görüntülendi.
O bu yazın o en güzeli, kavrulur teni eritir içini.
Ünlü çift bir süre serin suyun tadını çıkardı. Rüzgarın etkisiyle üşüyen Şahin'le Osman soluğu yürüyen Ebru Şahin bir süre kumların üzerine oturup soluklandıktan sonra güneşlenmek için şezlonguna geçti.
Çeşme'den dönen çift, Cuma akşamı Türkiye-Slovenya basket maçı sonrası Etiler'de müdavimi oldukları et restoranı çıkışı kameralara yansıdı.
Ve iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nereden çıktınız bu
<laughs> Maç
Arkadaşlar valla bu seferlik
saatte?
çıkışı geldiniz galiba.
bizi affetseniz maçtan çıkıyorum. Çok yoruldum gerçekten.
Çok kısa balayını, düğünü soralım. Çifte düğün yaptınız. Nasıl geçti?
<laughs> Çifte düğün
Duygularınızı alalım çok
<laughs>
yapmadık.
kısa. <laughs>
Nikah yaptık, düğün yaptık.
Evet. Güzeldi.
Güzel geçti, her şey çok güzel oldu. Öyle içimize sindi.
Evet.
Yakınlarımızla, sevdiklerimizle çok güzel eğlendik. Öyle güzel bir yaz geçirdik.
Çok keyifli.
Ebru Şahin bol bol fotoğraf paylaştığı balayı tatilinin çok keyifli geçtiğini anlattı.
Balayı nasıl geçti peki? Çok renkli fotoğraflar da paylaştınız sosyal medya hesaplarınızdan.
Güzel geçti, o da keyifliydi.
Evet, çok güzeldi. Çok keyifliydi gerçekten.
Hem kültür oldu hem dinlenme oldu. O yüzden güzel geçti diyebiliriz.
Peki tatil devam edecek mi yoksa?
Yok, artık maçlar başladı, işler başladı.
Yok artık işte milli takım maçları var, işler var.
Bundan sonra öyle devam ederiz.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Nasılsınız?
Şükürler olsun.
Abi stüdyoya mı geldin? Merhaba tekrardan, iyi akşamlar.
Merhaba. Evet, stüdyo.
Hı hı. Yeni şarkılar mı yoksa Best of Serdar Ortaç için mi?
Yok yok, yeni şarkı. Yeni bir tane yaptım.
Süper. Ne zaman çıkacak?
20, 25'inde klibini çekecek Efe.
Hı hı.
Efecan. Bugün ayın kaçı?
16'sı.
16'sı bugün.
Ha, işte 10 gün. 10 gün var.
Şarkı peki nasıl bir şarkı bekliyor bizi?
Güzel, değişik bir şey yaptım. Yani gene kıza Serdar Ortaç değişik dediğime bakma da.
Hı hı.
Ama şey gibi ya, yazdığım mektupları teker tek.
O ritimde bir şarkı geliyor galiba.
Evet. Çok güzel, eğlendirici.
Süper abi. Kuru Çeşme.
İlaç. İlaç. Şarkının ismi İlaç.
Size de ilaç gibi gelir herhalde.
Evet.
Herkese ilaç gibi gelecek bir şarkı geliyor diyebilir miyiz Serdar Ortaç'tan?
Evet. İlaç verdi mi doktor kalp ağrısına?
Kuruçeşme konserleri de gayet iyi gidiyor.
Evet.
Devamı da gelecek galiba. Rekoru kırdınız çünkü bu sene açık havalarda.
22 Ağustos'ta bir tane yapacağım. O 8. olur herhalde. Ben sayısını unutuyorum.
Hı hı.
4 Eylül'de yapacağım. 9, 7 Eylül'de yapacağım. 10. 10 tane. 10 tane yapmış olacağım. 12 mi yoksa?
Bir 10-12 tane oldu evet. Son dönemler evet full zaten sold out.
Ama bilet satılıyor. O yüzden gidiyorum.
Aynen talep var hep. Son dönemlerde de şarkılardan ziyade sahne kıyafetleri çok konuşuluyor. Siz de biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Özellikle Gülşen'in sahne kıyafetinin çok abartılı, örf ve adetlere uymadığı konuşuluyor.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Ya ben karışmam ya.
Hani ilk siz izlediğinizde keşke şarkı ön planda olsaydı diyor musunuz?
Ben karışmam. Ne olur karıştırma beni. Ne olur. Yalvarıyorum.
Yok abi estağfurullah.
Sağ ol.
Peki.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz Serdar Bey? Tatil yaptınız mı? Yapacak mısınız?
Yok. Tatil yok ama benim çalışmam bitince, yani konserler bitince çıkacağım.
5 gün, 6 gün.
Hı hı.
Sadece şey istiyorum. Çeşme'de Solto diye bir yer var.
Hı hı.
Onun sahilinde yüzmek istiyorum, o kadar.
Bu seneki hayaliniz bu herhalde.
Evet. Ama hep orada dalardım ben.
Peki. Hı hı. Hı hı.
Dalmayı çok seviyorum. Ata gibi. Ata Demirer gidiyor ya, dalıyor.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Bayağı kilo vermiş, helal olsun.
Evet. Peki hayatınızın film olmasını ya da bir dijitalde dizi olmasını istiyor musunuz? Çünkü hem renkli hem de son dönemde hastalıklarla ilgili bir acılı bir dönem de var.
Bir senaryo geldi. Daha 3 gün önce. Koca Mustafa Paşa'da doğduğum yerden darbe olduğu gün 80'de televizyonda ilk darbeyi seyrettiğim yaşım 10 yaşındaydım. Bir de Antalya Talebe Yurdu'nda çatışma çıktığı gün.
Hı hı.
Onların hepsinden başlayıp Serdar'ı 50 yaşına getirecekler. Öyle bir senaryo yazmışlar, bayıldım.
Süper. Hı hı.
Ama ben oynamayacağım.
Kimin oynayacak peki ya da kimin oynamasını
Peki kim oynayacak?
İşte Japon'a benzeyen biri.
istersiniz? Var mı hiç birileri? <laughs> Sizin var mı peki hani gençlik canlandırmasını istediğiniz oyuncular?
Benim mi?
Hı hı.
Beni canlandıracak.
Evet, sizi canlandıracak. Hani örneğin şu isim canlandırsa güzel olur, oyunculuğunu beğeniyorum dediğiniz.
Hiçbir film ve dizi izlemiyorum ki kimseyi tanıyayım. Birini bile bilmiyorum. Yani görüyorum şeyde, sosyal medyada neler var, kaç kişi.
Hı hı hı. Sosyal medyada.
Bayağı fanları manları.
Hı hı.
Gel çek hemen, gel koş koş.
Tamam, hayırlısı olsun diyelim. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Sağ olun.
Selfie yap, selfie.
Teşekkürler Serdar Bey.
Sağ ol abi.
Selfie yap selfie. Serdar abi selfie seviyor.
Hayır ya, çabuk oluyor diye.
Çekelim.
Evet evet. 1, 2, 3. Bas. Bravo. Hadi abi görüşürüz.
Fotoğraf alayım ben de Serdar abi.
Evet evet.
Serdar abi.
Evet geldim. 1, 2, 3.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ ol.
Biz de çekebilir miyiz Serdar abi?
Gel abi gel. 1, 2, 3.
Merhaba, iyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz İstanbul'a.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun. Özür dilerim, bir toplantıya <laughs> geç kaldım.
Nasıl geçti tatil?
Güzel, her şey yolunda.
Sirtaki dansınız da çok konuşuldu burada.
Teşekkür ederim. Bir sonraki seferde söz veriyorum konuşalım.
Şahmeran tekrar ikinci sezonu başlayacak.
Vallahi çok geç kaldım.
Onu sorsaydık.
Özür diliyorum. Aynen başlıyoruz. Birkaç güne gidiyoruz inşallah.
Hayırlı olsun diyelim. Bir de Kıvanç Tatlıtuğ'yla tekrardan bir dizi projesi olacağı söyleniyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun.
Aytaç Bey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız? Spordan mı çıktınız?
İyiyim. Spordan çıktım evet. Ama burada değil bu sefer, başka yerde. <laughs> Çok şükür, çok şükür.
Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi yeni iş için hazırlıklardayız. Güzel bir sürece giriyoruz inşallah.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Güzel olacak.
Nasıl bir karakter, bir hikaye ve karakterden birazcık bahsedebilir misiniz bize?
Vallahi sürpriz olsa daha güzel. Bir uyarlamanın içindeyiz. Çok güzel olacak. Daha hazırlık aşamasındayız. Çıktıktan sonra çok daha net konuşabiliriz ama.
Gelecek uzun sürer mi ismi?
Gelecek uzun sürer, aynen.
Kimler olacak peki? Nasıl bir kadro geliyor?
Vallahi kadro şahane.
Benim en çok içime sinen yanlarından biri de o zaten. Mert Yazıcıoğlu var, Hafsa Nur var, Aslıhan Malbora var.
Genç bir kadro.
Ha?
Genç bir kadro.
Genç kadro, evet genç kadro. Gençlik dizisi de diyebiliriz aslında. Güzel olacak inşallah.
İstanbul'da çekilecek.
İstanbul'dayız.
Biraz daha bahsetseydik aslında.
<laughs> Yani daha bir şeyler netleşmeden konuşmak istemiyorum o yüzden.
<laughs> Merak ediyoruz biz de. Yaz nasıl geçti peki?
Yaz güzel, ailemle geçirdim tatil. Dinlenmece. Güzel dinlendim yani bu sene. Kendime vakit ayırabildiğim bir sene oldu yani.
Abiniz de Barış Akarsu'yu canlandıracak. Bu son
Evet.
Evet.
dönemde birçok otobiyografi ön planda oluyor filmler.
Uzatsana şöyle böyle.
Evet.
Kanal D niye atlar Tolga?
Sizin canlandırmak istediğiniz biri var mıdır hiç? Bir tarihten biri.
Vallahi yani hep böyle tarihe bir imza atmış isimlerin hepsini canlandırmak ister insan.
O konuştu. O konuştu. Bak bak o konuştu.
Bir oyuncu olarak isterim yani.
Var mı sizin böyle bir tane hayran?
Charlie Chaplin'i canlandırmak isterdim mesela.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Sever misiniz?
Aynen, çok severim. Çok severim. Abimin de filmi bitti işte, 18 Kasım'da Allah'ın izniyle yayınlanacak.
Evet. Çok da benzettiler fragmanda da.
Galası var. Çok çok güzel oldu.
Siz de ilk öğrendiğinizde şok oldunuz mu hani gördüğünüzde?
Çok güzel. Çok güzel hazırlandı. İlk fotoğrafını gördüğümde şok oldum tabii. Çok güzel hazırlandı. Şan dersi olsun, gitar dersi olsun, şarkıları olsun kendisi söyledi, kendisi seslendirdi. O yüzden çok değerli, çok güzel bir proje geliyor yani. Ben de çok heyecanlıyım.
Cemre Hanım nasıllar peki? Güzel giden bir beraberliğiniz var.
O da iyi, o da iyi, o da iyi. Güzel güzel çalışıyor o da. Yorucu onun işi tabii şu anda. Çok yoğun çalışıyorlar.
Beraber çalışıyordunuz, artık ayrı ayrı çalışmaya başladınız.
Evet, evet, evet.
Bu nasıl etkiledi görüşmelerinizi? Daha azalmıştır tabii ki.
Ya tabii ki ama bu iş temposunu hepimiz biliyoruz. Sektörün içinde olduğumuz, ikimiz de oyuncuyuz. O yüzden iş olduğu zaman iş, vakit olduğu zaman vakit ayırıyoruz birbirimize. Öyle yani.
Peki çok teşekkürler.
Peki teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Mutluluklar dileriz.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun yeni dizi.
Eyvallah. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.